Bugün yine Avusturya'da bir yurttaşımızın evindeyiz ama kimin olduğunu bilmiyoruz. Bu tamamen bir sürpriz yapacağız. Avusturya'da olduğumuz için, burada bulunduğumuz için mutlaka onlar bizi hep ekranda görüyor. Ama biz istedik ki onlar bizi bugün de evinde görsün. Hadi. Hadi Sen abi, çıkıyoruz. Ben Haydi de. bakalım. Evet. Alkış, alkış, alkış. Kocaman alkış. Hoş <gülüyor> <gülüyor> Merhaba. Amış. Evet. Cemile'min gezdiği dağlar meşeli imanım. Bu da bunu oynaması o. Cemile... Yok, bir, bir, artık, bir, dakika bir Bu dakika. Da Böyle oynuyor. olmadı. Cemile mi oy oynayacaklar? Ya, Böyle olmadı. Aa, olmaz. Cemile'min gezdiği dağlar meşeli imanım. <laughs> Cemile'min gezdiği dağlar meşeli imanım. Dan, dan, dan.